Sahneye çıktı, ortalık buz kesti, buz devri geri geldi. Kulüpler Dünya Kupası'nda Paris Saint-Germain'e karşı finalin yıldızı adı gibi Cole Palmer oldu. QR Series'e hoş geldin. Cole Palmer kimdir? Manchester City'den neden ayrıldı? Sıfırdan zirveye nasıl ulaştı ve o meşhur gol sevinci ne anlatıyor? Hep birlikte inceleyelim. 2023'te Manchester City'den Chelsea'ye transfer olduğunda çoğu kişi 45 milyon euroluk bedel için gereksiz dedi. Ancak Palmer kısa sürede gösterdiği olağanüstü performansla rekorları ardında bıraktı ve ilk sezonunda bir takvim yılında Premier Lig'de en fazla gol katkısı veren Chelsea oyuncusu oldu. İlk sezon 22 gol, 11 asist, ikinci sezon kritik maçların adamı. Liderlik rolünü sessizce aldı, takımın hücum organizasyonlarını yönetti ve sadece performansıyla değil, gol sevinciyle de dünya futboluna imzasını attı. Kollarını kendine sarıyor, üşüyormuş gibi yapıyor çünkü o Cole Palmer. Buz gibi sakin, klinik bir bitirici, sevincin anlamı şu: ben soğukkanlıyım, dondururum. Peki bu sevinç nereden geldi? Aslında aday çok. Kulüp efsanesi Didier Drogba, NBA süperstarı Trae Young ve City'deki akademi arkadaşı olan Morgan Rogers bu akımın öncülerinden. Kimden esinlendi bilinmez ama artık kiminle bütünleştiğini çok iyi biliyoruz. Gelelim 2025 Kulüpler Dünya Kupası finaline. Rakip Paris Saint-Germain. Chelsea oyunun hakimiydi. Farkı açan ise, farkı yaratan ise Cole Palmer oldu. 2 gol attı, finalin oyuncusu seçildi ve kupayı da getirdi. 23 yaşında ama tecrübeli bir lider ve idolü Wayne Rooney gibi oynuyor. Size sorumuz şu: Cole Palmer'ın zirve noktası neresi? Manchester City'de olsa Guardiola ile birlikte nerelere gelirdi ve gelecek yaz yine aynı stadyumda Dünya Kupası onun ellerinde yükselebilir mi? Yorumlarınızı bekliyoruz.